Değerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerim, bugün Afyonkarahisar İl Başkanımız, Başkan Yardımcılarımız, Merkezci Başkanımız ve Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz ve İl Müdür Yardımcılarımızla beraber devam eden yatırımlarımızı yerinde inceledik. Afyonkarahisar'ımız açısından en önemli yatırımlarımızın başında gelen huzurevi'nin ihalesi yapıldı, yer teslimi yapıldı. O tepe kırılıyor. Çok büyük bir orada inşaat faaliyeti var. İnşallah Mart ayının ortasına doğru taş kırma işleri bitirecek ve Mart ayının sonuna doğru da temelini atacağız. Bu yıl Eylül-Ekim ayı gibi kabasını bitirmeyi düşünüyoruz. Ve mümkün olan en hızlı sürede Afyonkarahisar Huzurevi'ni yeniden kavuşturmayı arzu ediyoruz. Burası gerçekten acil bir ihtiyaç. Bunu biliyoruz. Sayın Bakanımıza da buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Afyonkarahisar'ımızın bu önemli yatırımını bütçeye koyup inşaatını başlattığı için inşallah kısa sürede tamamlayacağız. Yerinde bulunduğumuzda çocuk evleri sitemiz 13-18 yaş grubundaki çocuklarımızın, erkek çocuklarımızın kalacağı 4 bloktan oluşan bir sitemiz. Bu sitemizin Afyonkarahisar'da bir emsali yok. Çocuklarımız il dışına gidiyordu. İnşallah bu sitemizi bitirdiğimizde benzer ihtiyacı olan çocuklarımızı bu sitede yetiştireceğiz, toplumumuzu hazırlayacağız ve onların yarınlarını teminat altına almaya devam edeceğiz. Afyonkarahisar'a yatırımlarımızı birer birer takip edip onları gerçekleştirmek ve hemşehrilerimizin daha huzurlu, daha müreffeh bir Afyonkarahisar'da yaşamasını hep birlikte temin edeceğiz diyorum.